Tercüme-i halim söyleyeyim size. Vicdanlar var ise acıyın bize. Gafletin tesiri aksetti yüze. Büyükler yanına varamaz oldum. Tıfılken sohbetlere oturdum. O güzel halleri şimdi yitirdim. Sermayem kalmadı, bütün batırdım. Kimseye bir akçe veremez oldum. Üstaz teşrif etti, derse başlattı. Madenler gösterdi, çok yer işletti. Zalim nefs hepsini boşlattı. Nefsimin başını vuramaz oldum. Müracaat ettim o büyük zata. Emretti, başlayın eski gayrete. Topla ihvanları, devam sohbete. Gayretli bir salik göremez oldum. Almış emraz bütün dışı içimi. Allah'ım el eman, affet suçumu. Ahirete imanla gönder göçümü. İman korkusundan duramaz oldum. Eski hallerimden kalmadı biri. Kesreti kelamla incittim piri. Bütün arkadaştan kaldım ben geri. Ebrarlar içine giremez oldum. Ele vaaz verip tutmadım kendim. Tarumar olmuş manevi bendim. Bu dertler elinden Allah'ım yandım. Halimi kimseden soramaz oldum. Tevazudan değil, ciddidir sözüm. Dışım belli etmez, sızlıyor özüm. Kalemdarım yoktur bir yerde yüzüm. Hiçbir şeye yahu yaramaz oldum. Hiçbir şeye yahu yaramaz oldum.